Selamünaleyküm. Hayırlı geceler hepinize. Bugünkü yemeğimiz mercimek yapacağım. Benim adım Hüsnü. Bu da tahta kaşık. Vurdum adam tepesinden yarar. Şimdi arkadaşlar asıl bir usta var. O da Osman Ağa. Gel bakalım Osman Ağam.
Arkadaşlar hoş bulmuşum. Ben Osman Ağa. Ben kendim Antepliyim. Ve Antep'in bir şarkısı vardır. O da Urfalıyam ezelden Urfalı.
Osman Ağam yeter, beni oynatıyorsun. Bırak artık yemeğe getir yapalım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Osman Ağam biraz delidir. Ne yapsa yerdir, unutmayın. Şimdi mercimeği ver bakalım, tencereye koyalım. Mercimeği ver, mercimeği. Ver. Lan Osman Usta tuzu vermişsin. Tuz olur mu?
Allah kahretmesin, pardon ben yanlış vermişim.
Lan Osman Usta bunu al, mercimeği ver.
Veriyorum hemen. Bir dakika o.
Gözümü sizden alamıyorum. Yanlış yaparsa kafasına tak vuracağım.
Alın.
Anam! Osman Usta git mercimeği omzundan aşağı verdi.
Ne yapayım, sen kendin mercimek.
Şimdi bu yemeği bir dahaki sefere sizlere yapacağım. Osman Ustam geldi kendine, görüşürüz de ben görüşürüz diyeyim. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.